Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son dönemde artan yatırım fonlarındaki stopaj vergileri sonrası biz yatırımcılar için avantaj sağlayabileceğini düşündüğümüz mevduat üstünde getiri hedefleyen, yani para piyasası fonlarının getirilerinin üstünde getiri hedefleyen ve vergi olmayan fonlar üzerine bugün sizlerle birlikte konuşacağız. Bu fonların aralarındaki başarılı olanları, başarılı yönetilenleri sizlere göstermeye çalışacağım. Buradaki ana noktamız vergisiz bir şekilde yüksek bir getiri elde edebilmek ve para piyasası fonlarının üstüne çıkabilmek. Şimdi haydi gelin başlayalım. Evet, başlamadan önce arkadaşlar artık Binance Türkiye'de 10 dijital bankacılık, yani 10 dijital bankacılık nedir? Baktığımız vakit Burgan Bank'ın dijital 10 mobil uygulaması üzerinden Binance Türkiye'ye 7/24 aksamadan 0 saniye direkt geçişle ve herhangi bir ücret olmadan yatırım paranızı Burgan Bank'ın 10 dijital uygulamasından Binance Türkiye'ye sıfır komisyonla yollayabileceksiniz. Binance Türkiye biliyorsunuz birçok kamu bankası ve özel bankalarla zaten anlaşması vardı. 10 dijital bankacılık Burgan Bank'ta bu anlaşmanın içine dahil olduğunu söyleyebiliriz. Artık Binance Türkiye üstünden anlık bir şekilde Burgan Bank 10 dijital bankacılığa, oradan Binance TR'ye transferlerinizi sıfır komisyonla yapabilir olacaksınız. Bilginiz olsun. Evet, konumuza geri döndüğümüzde malum yüksek getiri elde edelim. Vergisiz bir getiri elde edelim. Vay canına, vergisiz çok önemli. Malum ülkemizde her alanda vergi var. Olması da gerekiyor mu? Evet, biraz daha olması gerekiyor. Ama biraz daha eşit olsa sanki bir vatandaş olarak daha böyle adil dağılsa daha güzel olacağını düşünüyorum bir vatandaş olarak. Bunu da ifade etmekte sorun olacağını düşünmüyorum açıkçası. Şimdi gelin sizlerle birlikte para piyasası fonlarının üstünde getiri hedefleyen vergisiz fonlara bakalım. Şimdi bir ekranı açtık. Şu anda biz neredeyiz? Fonbul.com'dayız. Fonbul üstünden bu analizleri çok rahatlıkla yapabilir durumdayız. Burada para piyasası fonlarının üstünde getiri hedefleyen bir, vergisi olmayan arbitraj hisse senedi fonları üzerine bugün sizlere bunları göstermek istiyorum. En başarılılarını birazdan tek tek üstünden geçeceğiz. Bu arbitraj hisse senedi serbest fonları bir, nasıl alınır onu anlatacağım. 2, nasıl çalışır bunu anlatacağım. 3, başarılılarını sıralayacağız birazdan. 1, nasıl alınır? Arbitraj hisse senedi serbest fonu alabilmek için öncelikle serbest fon olduğundan dolayı bir Nitelikli yatırımcı olmanız gerekiyor. Nitelikli yatırımcı olabilmek için bankanızda minimum 1 milyon TL ve üstüne bir meblağda yatırım para bulunması gerekiyor. Ki bazılarında arbitraj HSYF diye geçiyor. Mesela serbest fon olarak geçmiyor. Bunları herkes alabilir. Serbest olarak geçenleri nitelikli yatırımcı alabiliyor. Herhangi bir banka üstünden bunları alabilirsiniz. 2. Bu nasıl çalışır? Arbitraj, istatistiksel arbitraj veya düz arbitraj hisse senedi fonları arkadaşlar. Diyelim ki X hissesini 10 liradan aldı, 10.1 oldu. Hemen satar. Geri geldi alır, yukarısına çıktı satar. Bazen zararını da satar, bazen iyi bir karını da satar. Ama amaç şu: al sat al sat gün içinde yaparak ciddi bu noktada sürdürülebilir bir getiri elde etmek. Al sat al sat yapıyor kısacası gün içinde. 2 kuruşa, 10 kuruşa, 1 kuruşa hissenin oradaki kademelerine göre değişecek şekilde al sat yaparak aslında bir getiri sağlamaya çalışıyor. Şimdi geçtiğimiz aylık bazda bakarsak aslında 3 aylık bazda bakmak daha doğruyu gösterebilir. Aylık ve 3 aylık bazda sıralatmaya çalışacağım. Baktığımızda göze çarpanlar 3 aylık bazda mesela %12'lik bir getiri getirmiş 3 aylık bazda. 3 aylık bazda aynı zamanda şurada para piyasası fonlarını da bir kenara alalım. Onlarla bir karşılaştırmalı gidelim. Bu süreçte geçip geçmediğini zaten göreceğiz bu alanda. Şöyle bir para piyasası fonlarını da getirelim. Şöyle 3 aylık bazda bir gelsin. Evet. Şimdi baktığımızda 3 aylık bazda mesela BV portföy %12.3'lük bir getiri. Sıfır vergi. Nurol portföy NSH %11.8 sıfır vergi. Hedef portföy HEH diye geçiyor. %11.3 sıfır vergi var burada. Böyle bir vergi, yani sıfır vergili bir getiri var. 6 aylık bazda baktığımızda bakın %27'ler, %25'ler, %24'ler yine benzer firmalarda. Şurada isimlerini ve kodlarını görebilirsiniz. Para piyasası fonlarına baktığımızda 3 aylıkta evet mesela %13'lük, yüzde yine 13, 13'ler görebiliriz. Fakat bu 3 aylık dönemde burada %10'luk bir vergi vardı. Oradan %10'u düştüğünüzde aslında 11 küsurlu rakamlara geliyor. Mesela 6 aylık döneme geldiğimizde yine %10'luk vergi diliminde olduğunu düşünelim. Geldiğinde yine buralarda 24-25'lere geliyorken bakın burada 6 aylıkta siz 27, 25, 3 aylıkta düz 12, 11.8 şeklinde getirebiliyor. %10'dayken birbirine aslında yakın ve ama burada sıfır vergi var. Şu anda ne oldu? %15'lere geldi. %15'li senaryodan konuştuğumuzda aslında 6 aylıkta %15'e düştüğümüzde mesela şurada canlı canlı düşelim. %27 kazandık diyoruz ama şöyle 27.1 çarpı düşersek %23'lük bir getiriye geliyor. Burada sen 6 aylıkta %25'lere aldın mesela. 3 aylık dönemden gidelim mesela. 3 aylıkta karşılaştıralım. 3 aylıkta %13'lük bir getiri bize sunmuş. 13,05 çarpı %15 vergiye gitti. %11'lik net bir getiri var para piyasası fonunda. Burada %12,5'lara geliyor.
Görebildik mi? Son aylara bakalım. Mesela son aylık bazda baktığımızda NSH Nurol portföy %5'e yakın bir getiri sağlamış. Aylık bazda sadece baktığımızda. Aylık bazda burada %4'lük bir getiri var ki bu para piyasası fonlarının göreceğiniz üzere birçoğu portföy yönetim şirketlerinin, mesela bir bankanın değil. En yakın bir bankayı görmek istersek bir QNB'yi gördüm. Değil mi? Evet, QNB'yi gördüm en yakında. %4 görüyoruz QNB tarafında. Aşağıya doğru indiğimizde yine bir banka, Yapı Kredi ve Deniz Portföy, Deniz Bank görüyoruz. 12'leri görüyoruz o noktada da. Yani hem vergisiz olsun hem Borsa İstanbul'da para piyasası fonları mevduat getirilerinin üstünde olmaya çalışsın. Burada ne oluyor? Yıllıklandırdığınızda %4 üstünden şöyle bir yıllıklandırma yaptığınızda %48'lere kadar bir vergisiz getiri oluyor. Tabii ki burada önemli noktalardan bir tanesi şu. Başarılı yönetilen olması lazım. Aktif yönetilen her arbitraj hisse senedi fonunda vergi yok. Evet. Ama aynı zamanda para piyasası fonunun geçme hedefini gerçekleştirmiş olsun. O başarıyı görelim. Aylık bazda baktığımızda Nurol portföy, BV portföy ve Azimut hedef portföyde görebiliyoruz bunları. 3 aylık bazda keza Azimut, Hedef, Nurol, BV yine görülüyor. Ve 6 aylık bazda baktığımızda Hedef, BV, Azimut, Nurol. Bu dört taraftaki bu noktada bunları görebiliyoruz. Tabii başka firmaların da var aşağı doğru indiğimizde. Fakat bu görünen performans kadar bir performans göremediğimizi söyleyelim. Mesela bakın yıllık bazda baktığımızda, yıllık bazda bakalım. BV portföy istatistiksel arbitraj fonu %65 vergisiz bir getiri var. Sıfır vergi. Hedef portföy %59. Yine hedef portföy %58. Sıfır vergisiz bir getiri var. Yine yıllık bazda para piyasası fonuna bakalım. %60'ları görüyoruz. Hep 60'larda. Bir de bunda %10 veya %5 öde veya %10 öde bir vergi kesintisi olacak kardan. %54, %55'lere belki o yüzde, yani o %10 olduğunu varsayalım %54'lere gelecek. Burada %54 para piyasası fonunda varken burada %65, %60'lık getiriler var. Hem vergisiz hem bu noktada para piyasası fonlarına geçen bir fon türünden bugün sizlere bahsetmek istedim. Yani başarılı aktif yönetilenler BV portföy, Hedef portföy, Pardus, Azimut olarak Azimut bir de Foneria olarak karşımızda görünmekte. Bu 4'ü 5'i bunlar aktif ve başarılı yönetildiğini, son dönemde ise BV, Nurol, Nurol çünkü yıllık daha olmamış. BV portföy, Nurol portföy, Hedef, Azimut, Pardus olarak geliyor. Son dönemde Nurol'ün bir atağı olmuş. Bunu da ifade etmekte fayda var. Durum buydu değerli arkadaşlar. Bu içeriğimizde soranlar vardı. Her ay başında çektiğimiz en başarılı yatırım fonları içeriği vardı. Orada yorumlarda görüyorduk. Bu sebepten dolayı yapmak istedik. Hafta sonu düşen faiz ortamında getirilerimi nasıl maksimize ederim yatırım fonları üstünden. Bunun üstüne hafta sonunda bir içerik gelecek sizler için. Hafta sonuna da hazır olun derim.
Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.